Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere İthal gelin diye bir olay var. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de evlenmiş olduğu hanımları özellikle Avrupa'ya getirmeleri olayına ithal gelin deniliyor. İthal gelinler deniliyor. Ben bu deyime katılmıyorum, yanlış buluyorum ama şimdi ben geçtiğimiz günlerde Fransa'da bu konuyla ilgili bir haberi paylaştım. Biliyorsunuz Fransa'da başka bir ülkeden gelip işte bir Fransız vatandaşıyla evlenirsen o ülkedeki oturum hakkın senin kocana bağlı oluyor, eşine bağlı oluyor. İlk defa bir mahkeme karar aldı. Bir kadına eşinden bağımsız olarak Fransa'da oturmaya devam edebileceği hakkı verildi. Yani eşiyle ayrılma noktasına geldi. Hatta kocası onu dövmüş, şiddet uygulamış. Mahkemeye de daha önce gidip şikayetçi olmamış. Mahkeme daha önce şikayetçi olmamasına rağmen kendisine böyle bir hak verdi. Ve bu arada ben anlattım. Dedim ki bu ithal gelinler, aman bakın kültür farkı var. Avrupa'da yetişen biriyle Türkiye'de yetişen biri aynı kültür değil, aynı insan değil, birbiriyle uyumlu olması zor oluyor. Bu ve benzeri konularda özellikle anne babalara seslendim. Aman dikkat edin. Yani klasik bir deyim var. Aman bizim Türkiye'mizden olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Arkadaşlar bu devir bitti artık. Kültür farkı diye bir durum var. Artık bunu bilmemiz, görmemiz gerekiyor. Yani Türkiye'den alınan kız çocuklarına da, kızlara da yazık, erkeklere de yazık. Özellikle anne babalar eğer bu durum üzerinde etkiliyse onlara söylüyorum. Çok çok dikkat edin. Şimdi bu ve benzeri olaylarla ilgili bir sürü ben bu haberi yaptıktan sonra, anlattıktan sonra yorum geldi. Bizim özellikle Facebook sayfamız üzerinden vatandaşlarımız bize ulaştılar. Instagram üzerinden ulaşanlar vesaire. Şimdi ben bu ve benzeri olayları şöyle bir internette baktım ve enteresan bir haber buldum. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Paylaşmamın gerekçesi ise şu arkadaşlar. Yani insanların başına neler geliyor ve insanlar ne tür mağduriyetler yaşıyor. Hem erkek hem kadın için söylüyorum bunu. Yani Türkiye'de bazı insanlar, hepsi için söylemiyorum. Aman bu Almancı, aman Avrupa'da yaşıyor, bunda para var deyip kızlarının vebaline giriyorlar. Avrupa'ya geldiğinde o kız öyle görüldüğü gibi son model altındaki Mercedes'le işte Türkiye'de harcadığı para gibi bir durumun olmadığını Avrupa'ya gelince anlıyor. Öyle hikayeler duyuyoruz ki yani içler acısı, milletin çoluk çocuğunu, kızını ya da oğlunu yakmayın kardeşim. Şimdi bakın, geçtiğimiz dönemlerde meydana gelen bir haber. Bu haberi de ibret olsun diye anlatıyorum. Yani yapmayın diye anlatıyorum. Bakın, İsviçre'de Oktay Elkıran adlı bir vatandaşımız evlenmeye karar veriyor.
Kayseri'den Şemsi Demir adlı bir hanımefendiyle evlenme kararı alıyorlar. Bakın ondan sonra neler oluyor? Ben böyle bir olay ne gördüm ne de duydum. Böyle bir olayı bakın siz de çok şaşıracaksınız. İsviçre'de çalışan 28 yaşındaki Oktay Elkıran 6 yıl önce bir yakını aracılığıyla memleketi Kayseri'de yaşayan Şemsi Demir'i istemeye gitti. Kızlarını vermeyi kabul eden aile Oktay Elkıran'dan bakın ne istiyor. Ve ne söylüyorlar? Diyorlar ki sen Almancısın, sana dokunmaz diyerek 100 etek, 100 gömlek, 20 takım elbise ve 20 bin lira para istiyor. Bak tekrar ediyorum, yanlışlık yok söylediklerimde bakın. 100 etek, 100 gömlek, 20 takım elbise ve 20 bin lira. Yani bunu duyunca kaç kardeşim kaç? 100 tane eteği ne yapacaksın? 100 tane gömleği ne yapacaksın? 20 tane takım elbiseyi ne yapacaksın? 20 bin lira. Bu ne kardeşim? Satıyor musunuz siz? Esnaf mısınız? Sen bunu duyunca devam etmiş bakın. Ailenin isteğini yerine getiren Oktay Elkıran 40 bin liralık da bir takı alıyor. Düğünün ardından enteresan olaylar meydana geliyor. Düğün yapılıyor, millet göbeğini atıyor. Oktay Elkıran paraları saçıyor. 100 tane etek alıyor, 100 tane gömlek alıyor, 20 takım elbise alıyor, 20 bin lira para veriyor, 40 bin liralık da ziynet eşyası altın alıyor. Şimdi düğün yapılıyor. Büyüklerimden özür diliyorum. Gerdek gecesi işte. Kadın diyor ki benim diyor karnım çok ağrıyor diyor. Karnım ağrıyor diyor. Ne desin bu Oktay Elkıran adlı kardeşimiz de? Tamam diyor. Ertesi gün oluyor falan. Yine karnım ağrıyor diyor. Bir gün daha geçiyor. Cuma günü oluyor. Aynı Kemal Sunal'ın filmi var ya diyor. Salı sallanır diyor. Çarşamba çarşaflanır diyor. Filmin adını unuttum. Bilenler yazsın lütfen aşağıya videonun altına. Yani bahane uyduruyor. Cuma günü neyse bu Oktay Elkıran adlı kardeşimiz Cuma mübarek gün Cuma'ya gidiyor. Abdestini alıyor. Tamam diyor, bu gece de olmadı. Bu gece olur inşallah diyor falan. Cuma'ya gidiyor. Cuma'ya gidiyor. Geliyor. Evde kadın yok. Kadın nerede? Kadın sevgilisine kaçmış. Sevgilisine kaçıyor. Etrafa bakıyor. İki tane valiz yok. Bir de 8.000 Fransız, düzeltiyorum, İsviçre frangı yok.
2 valiz, 8.000 de İsviçre frangı. Sonra arkadaşlar ailesine gidiyor, soruyor. Diyor ki kardeşim diyor bu Şemsi nerede diyor. Ailesi diyor bilmiyoruz diyor falan. Neyse olay kısa bir süre sonra anlaşılıyor. Kadın eski sevgilisine kaçmış. Neyse İsviçre'ye eli boş dönüyor bu kardeşimiz. Oktay Elkıran kardeşimiz İsviçre'ye yanında eşi olmadan dönüyor. Gel zaman git zaman arkadaşlar, tabi resmi olarak nikah yapmışlar bunlar. Bir yıl sonra da artık boşanma işlemleri vesaire bir şeyler yapıyorlar falan filan. Bir tane çocuk doğuyor. Bu arada Oktay boşanma davasını açan kişi. Bu kaçma işinden bir yıl sonra da davayı açıyorlar. Bugün yarın olur, yok buluruz, yok ederiz falan diye. Neyse dava görülüyor. Boşanma kararı mahkeme tarafından veriliyor. Ardından mahkeme kadının Oktay'a 10.000 lira tazminat ödemesine karar veriyor. Sonra ortada bir çocuk var. Bu arada bir tane çocuk doğuyor. Kadın tekrar mahkemeye diyor ki benim çocuğumun babası Oktay diyor. Şimdi bunlar gerdeğe giremediler. Bunlar az önce anlattım. Yani adamın eli eline değmemiş. Anlattığı bu. Diyor ki ya kardeşim diyor. Ben diyor seninle herhangi bir münasebetim olmadı ki diyor. Bu çocuk benim değil diyor. Ailesi soruyor bu Oktay diyor bak. Hani olur da hatırlamıyorsun falan. Adam yemin billah ediyor. Ya kardeşim diyor ben kendimi biliyorum diyor. Sonra DNA testi isteniyor. Çocuk kimden çıkıyor? Hadi buyurun. Çocuk kadının kaçmış olduğu sevgilisinden çıkıyor. Babası o. Kadın bir de utanmadan, sıkılmadan gidiyor mahkemeye diyor ki çocuğum için tazminat istiyorum çünkü babası Oktay diyor. Ya adam da diyor ki lan gerdeğe girmedik diyor. Ne çocuğu diyor. Kadın o kadar da belli ki yani bilmiyor ki DNA testi istendiğinde kan örneğinden çıkacak zaten. Hem evleniyor Hem gerdeğe girmiyor hem de enteresan arkadaşlar, ben şuraya takıldım. Ben 100 etek, 100 gömlek, 20 takım elbise 20 bin lirada kaldım. Bak adam kaçıyor, hani hep duyuyoruz, televizyonlarda görüyoruz. İşte aldatıyor maldatıyor falan, bunları duyuyoruz. Tamam hadi alıştık diyelim bunlara. 100 tane etek, 100 tane gömlek, 20 tane takım elbise, 20 bin lirada para. Ey mübarek, bu 20 tane, pardon 100 tane eteği nerene giyeceksin? 100 ne ya? Manyak mısınız kardeşim siz? Ya Oktay bak kardeşim, bu olay geçmişte meydana gelen üzücü bir olay. Ben bu olayı ibret olsun diye anlattım zaten. Gerçek bir olay. Beni izliyorsan mutlaka İsviçre'de beni izleyen, seni tanıyanlar var. Mutlaka bana ulaşmanı rica ediyorum senden. Bizim sosyal medya hesaplarımızda ya da bu videonun altına yaz, ben sana ulaşırım. Bak ya da bize WhatsApp hattından ulaş. Bak bizim kanalımızın WhatsApp hattını veriyorum sana. Artı 90 546 102 41 42 WhatsApp hattı bu. WhatsApp'tan yazabilirsin sadece buraya. Lütfen buraya yaz. Ben Oktay de. Bak ben bu olayı seninle konuşmak istiyorum kardeşim. İbret olsun diye, insanlar dikkat etsinler diye. Bu ve benzeri hatalar yapmasınlar diye. Bak. Lütfen sana rica ediyorum, bana ulaş. Ya da Oktay'ı tanıyanlar varsa lütfen ulaşsınlar. Mutlaka İsviçre'den bizi izleyen vatandaşlarımız kendisini mutlaka tanıyorlardır. Çünkü çok şükür bizim yaptığımız her haberle ilgili birileri tanıyorlar, birileri ulaşıyorlar bize. Oktay seni bekliyoruz kardeşim bak. 100 tane etek, 100 tane gömlek, 20 takım elbiseyi duyduğunda ne hissettin? Sonra sen bu kadına herhangi bir şekilde bir münasebetin olmadı. Çocuğu duyduğunda ne hissettin? Kendinden şüphelendin mi? Bak bunu da çok merak ediyorum. Cuma'ya gitmiş ya Cuma günü Oktay. Sonra almış bu kadın paraları ve 8 bin İsviçre frangını ve 3 bavul giyeceği. O gün ne hissetsin? Aslında bana soracak olursanız Oktay çok şanslı. Gerçekten çok şanslı. Niye biliyor musunuz? Böyle bir kadınla evlenseydi, gerçekten kendi çocuğu falan olsaydı Oktay'ın ömrünün bundan sonraki kalan kısmı ızdıraplı geçerdi. Sorunlu geçerdi. Bu kadından yakayı kurtaramazdı. Allah kimsenin başına vermesin böyle bir tane hokkabazı. Allah kimsenin başına vermesin. Ben bu haberi artı 33'te şu anda okuyorum. Yani haber bu, iddia bu. Ben anlamam. Ben haberi paylaştım. Ama Oktay bize ulaş kardeşim. Bak ben olayla ilgili çok merak ediyorum. Yani siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizin de lütfen görüşlerinizi videonun altına yazmanızı rica ediyorum. 100 etek, 100 gömlek, 20 takım elbise bak. Olay bu. Ya ne yapacaksınız kardeşim? Siz manyak mısınız? 100 tane etek ne ya? 100 tane gömlek ne kardeşim? 20 takım elbise ne?
Ya Oktay, sen bu kadar şeyi niye alıyorsun be kardeşim ya? Yani sokakta mı kaldın be kardeşim be? 100 tane eteği ne yapacak diye sormadın mı sen ya? Ne yapacak? Mağaza mı açıyorlar? Gidelim Türkiye'deki en baba mağazaya, vallahi billahi 100 tane etek çıkmaz mağazadan ya. 100 tane etek çıkmaz. Dükkan mı açıyorlar kardeşim? Ne yapıyorlar? Arkadaşlar sözün özü şu. Aman siz siz olun. Yani bunlara dikkat edin. Yok onun tanıdığıydı, şununla evlen, yok bilmem ne yap falan. Yapmayın böyle şeyler. Kültür farkı var. Tanımıyorsun. Bak hokkabaz çıktılar. Ne oldu? Paran gitti. Psikolojin bozuldu. Az kalsın çocuğun oluyordu. Az kalsın. Allah seni korumuş kardeşim bak. Allah seni korumuş. Allah gerçekten seni korumuş. Düşünsene. Böyle bir tane karın var abi. Hokkabaz. 100 tane eteği var. Sen o 100 tane eteği evde bir yere koymak için bak Oktay, senin böyle 3-4 tane duvarı dolapla falan kaplaman lazım herhalde kardeşim. 100 etek, 100 bir de ha gömlek. Ya sormadım Oktay. Gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Siz de lütfen görüşlerinizi videonun altına yazın. Eğer bu yayınımızda beğendiyseniz mutlak surette videonun altında bulunan yorum bölümüne yazarak. Evet değerli izleyicilerim, sizlerden ricam lütfen bu konuyla ilgili görüşlerinizi paylaşın. Bunun yanı sıra eğer bu videomuzu da beğendiyseniz mutlaka videonun altında bulunan yorum bölümüne. Evet değerli izleyicilerim, güler misin ağlar mısın dedirtecek bir olay. Lütfen görüşlerinizi videonun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletin. Değerli izleyicilerim, sizden bir başka ricam ise lütfen bu videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Daha fazla insana ulaşmamız için bu bizim için çok çok önemli. Bana anlayış göstereceğinize inanıyorum.